Şırnak ilimiz genelinde yoğun kar yağışı devam ediyor. Gerek il merkezi bağlı köylerde, gerek 6 ilçemizde bağlı köylerde yoğun kar yağışı alıyoruz. Erken saatlerden itibaren bütün ekiplerimiz gerek karayollarında, gerek il özel idaremizin sorumluluğundaki yollarda bir yandan karla mücadele çalışmalarını devam ettiriyor. Şu anda gecenin, akşamın geç saatleri olmasına rağmen arkadaşlarımız sahadalar. Şu anda il genelinde 70'in üzerinde iş makinesi ve 200'ün üzerinde personelle bu karla mücadeleyi sürdürüyoruz. Tabii bunun yanında sağlık ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz, emniyet ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz de 7/24 esaslı teyakkuzda çalışmalarını devam ettiriyor. Afet Acil Durum Yönetim Merkezimiz de gene 24 saat esasıyla çalışıyor. 112'miz gene aynı şekilde 24 saat esasıyla acil çağrı merkezi de çalışıyor. Kış mevsimindeyiz. Kar yağıyor olması bir yandan hepimizi sevindiriyor. Çünkü kar bereket demek, su kaynaklarının çoğalması için. Bununla birlikte tabii olağanüstü durumlarda ona uygun hareket etmek de gerekiyor. Ben bütün Şırnaklı hemşehrilerimizden özellikle yarın da meteorolojik tahminlere göre devam edeceği öngörülen yoğun kar yağışı karşısında tedbirli olmalarını ben kendilerinden istirham ediyorum. Özellikle yarın akşama kadar da devam edeceği için zorunlu olmadıkça bulundukları yerleri muhafaza etsinler. Acil bir durum olmadıkça gene evlerinden, bulundukları yerlerinden ayrılmasınlar. Araçla gene aynı şekilde her ne kadar güzergahlar açılıyor, açık tutulmaya çalışıyorsa da bu konuda hassasiyet bekliyoruz. Acil durumlar oluştuğunda zaten 112'ye çağrı bıraktıklarında oraya ulaşma gayreti içerisinde oluyorlar. Şu anda ana arterlerimiz açık olmakla birlikte bir yandan da kar yağışı devam ediyor. Şu ana kadar tabii belli noktalarda belli kazalar ve benzeri olumsuzluklar belki oldu ama çok şükür herhangi bir can kaybımız yok. İnşallah da olmasın, olmayacak. Bunun için zaten bütün ekiplerimiz sahada. Ben 7/24 esaslı çalışan bütün arkadaşlarımıza, personelimize teşekkürlerimi sunuyorum. Onlara kolaylıklar, başarılar diliyorum. Allah bütün ekiplerimizin yar ve yardımcısı olsun. Bir kere daha vatandaşlarımızdan bu konuda hassasiyetle bu süreci, bu yağış, yoğun kar yağışının yaşandığı süreci onların da göstereceği anlayış ve hassasiyetle geçireceğimizi düşünüyorum. Sağlık ve afiyetler diliyorum bütün hemşehrilerimize, bütün vatandaşlarımıza.